Merhaba, iyi günler. Bugün on yıldır ülkemizi idare etmekte olan A K P ve A K P hükümetinin politikalarından bahsedeceğiz. iki bin iki yılından bu tarafa ülkemizi idare eden Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki hükümet on yıllık icraatında Türkiye'yi ekonomik, sosyal, kültürel anlamda bir erozyona uğratmış ve bu erozyonun sonucunda da başta ekonomik olmak üzere milli değerlerimiz de yok olma noktasına getirilmiştir. iki bin iki yılında sekiz yüz kırk yedi bin kişi kredi kartı borcu ödemeyen var iken bugün iki milyon dört yüz doksan yedi bin kişi kredi kartı borcunu ödeyememiştir. Karşılıksız çeklerin tutarı iki milyardan on iki milyara. Protesto edilen senetlerin sayısı beş yüz binden bir milyara. İcra müdürlüklerine gelen dosyaların sayısı ise sekiz milyondan yirmi milyona çıkmıştır. iki bin iki yılında bir kilogram ekmek bir nokta üç Türk lirası iken bugün iki buçuk Türk lirasına yükselerek yüzde yüz otuz artış. Benzin fiyatı iki bin iki iki bin on iki arasında yüzde yüz yetmiş yedi artış. Motorin fiyatı yüzde iki yüz kırk beş artış ile on sene içerisinde Türk insanını, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını ekonomik olarak büyük bir felaketin eşiğine getirmiştir. Oysa A K P hükümetinin verilerine baktığımız zaman enflasyonun tek rakamlı hanelerde olduğunu belirtiyorlar. Bu durumda enflasyonun tek rakamda olması söz konusu mudur? Olabilir mi? Bu mümkün değildir.
A K P hükümeti Adalet ve Kalkınma Partisi kurarak AK Parti diyerek kendisine Türkiye'yi adaletli ve kalkınmış bir ülke yönetimine getireceğini belirtti. Oysa bugün Türkiye'de ne kalkınma var ne de adalet maalesef yok. Olmadığı gibi de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bugün kendi ülkelerinde tedirgin, bugün kendi ülkelerinde çaresiz, bugün kendi ülkelerinde maalesef korku içerisinde yaşamaktadır. Hiç kimse yarınından emin olmadan, hayatta olup olmayacağından, cezaevine girip girmeyeceğinden veya kolluk güçlerince götürülüp götürülmeyeceğinden emin olmadan yaşıyor. Ve şu anda hiçbir sebep belirtilmeden, hiçbir hukuki gerekçe gösterilmeden, hiçbir adaletin e, ve uygulamanın e, yapamayacağı bir şekilde maalesef ülkemizde onlarca, yüzlerce insan cezaevlerinde tutuklu olarak yargılanmaktadır. Ekonomiye baktığımız zaman bir felaket var. Hukuka baktığımız zaman felaketin en büyüğü yaşanmaktadır. O zaman Adalet ve Kalkınma Partisi hem adaleti hem kalkınmayı da yok etmiştir ve maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhuriyet tarihinde görmediği, Cumhuriyet tarihinde yaşamadığı bir yok olmanın eşiğine getirmiştir. Bunun için de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan, sınırları içerisinde yaşayan ve etnik kimlikle bölmek, bölünmek üzere olan çeşitli etnik yapıyı da göz ardı etmemek gerekiyor. Bunların en başında Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgemizde yoğun olarak da yaşamakta olan Kürt kimliği kullanılarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları değiştirilmek ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk kimliği imha edilmek istenmektedir. Yüzyıllardır Amerika ve İsrail emperyalizminin ve yayılmacılığının bir politikası olan Türkiye'yi Orta Doğu'da ve Asya'da ve Avrupa'da silerek yüzyıllardır yine Büyük İsrail projesinden vazgeçmeyen hayaliyle yaşayan İsrail ve Yahudilerin maalesef projeleri şu anda olgunlaşmış ve sona doğru gidiyor gözükmektedir. Hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, hiçbir kanında Türk olan bir kişi bunu ne kabullenir ne buna rıza gösterir. Ülkemizdeki bu denli ekonomik yorgunluklar, ekonomik kötü gidişat, e, sosyal fiyasko ve hukuki skandallardan dolayı da maalesef ki AK Parti adı gibi görevini yerine getirememiş, tam tersi adaletsizliği, hukuksuzluğu, yokluğu, yoksulluğu, korku imparatorluğunu getirmiştir. Buna rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet görevini yapan Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi gibi partiler ise muhalefet konusunda pasif kalmışlar ve seslerini düzeltememişler, yükseltememişler ya da uygun politikalar üretememişler. Bu bir Türkiye meselesidir. Bu bir Türk kimliği meselesidir. Bu bir e, kişisel değil, toplumsal bir e, polemiğin sonucunda gerçeğe dönüştürülen bir İsrail hayalinin projesidir. Bunun yanı sıra her ne kadar Orta Doğu'daki dengelerin değişmesi, Orta Doğu'daki hakların Arapların elinde gasp edilmesi ve bunun sebebinin de petrolmüş gibi gözükmesi ilk bakışta olsa da maalesef o değildir. Oynanan oyun tamamen Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerine oynanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisindeki yeraltı kaynaklarını parsellemek ve emperyalist hizmetlerinde kendi halkları adına kullanmak çabasıdır. Başta Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Topluluğu olmak üzere İsrail ve diğer Yahudilerin dünya üzerindeki güçleri, ağırlıkları ve maddi güçleri de göz önüne alındığında İsrail planını adım adım Türkiye üzerinde gerçekleştirildiği de kaçınılmazdır. Türkiye bu durumda bir handikap içerisinde yer alırken maalesef muhalefet partilerimiz ve milletvekillerimiz de kendilerini bir rehavet içerisinde görerek hiçbir gereğini yerine getirmemektedirler. Yarınlarımız olan çocuklarımıza bir ülke bırakamamak, bir kimlik bırakamamak aşamasına gelmiş Türkiye Cumhuriyeti Devleti ancak ve ancak Cumhuriyet'in kurucusu, büyük devlet adamı, büyük asker Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yoldadır. Uyuyan bir halk, sesini çıkarmayan bir e, topluluk ve sosyal güruh gözükmektedir. Elbette ki savaş olsun veya iç savaş çıksın, elbette ki şiddetle veya demokrat, demokratik olmayan yollarla gidilmesi önerilen, tercih edilen bir şık değildir. Ancak demokratik yollarda sesimizin yükseltilmesi, diğer kandırılmış insanları da ikna ederek A K P hükümetinden ve iktidarından kurtulmak ve bertaraf etmek zamanı olduğu da maalesef anlaşılmalıdır. Bugün belki böyle gözüküyor tablo. Bu konuştuklarımın da belki bir varsayım, hipotez olduğunu düşüneceksiniz. Ancak iki bin bir yılına baktığımızda Başbakan Erdoğan o zaman bir mahkum iken, kimse ihtimal vermez iken maalesef hak, hukuk ve adalet mağduruymuş gibi gösterilerek emperyalist güçlerin, işgalci güçlerin dayatmasıyla ve empozesiyle bugün Türkiye'yi bu duruma getiren başbakan olmaya başarmıştır. Yarın ise ne olacağı maalesef belli değildir. Bunun için belli olmayan karanlık yarınlara doğru gitmektense Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının göstermiş olduğu bir büyük milli mücadele ile aynı şekilde hareket ederek ülkemiz üzerinde, milletimiz üzerinde dolaşan karanlıktan aydınlığa çıkmak şarttır, vazifedir, onurlu, kutsi bir görevdir.
Hiç kimse yattığı yerde bir eylem gerçekleştiremez. Hiç kimse bir e, kimlik veya hak elde edemez. Buna da kimse aklından geçirmesin. Bunu da kimse hiçbir zaman kendinde hak görmesin. Kısacası yarın çok geç olmadan bugün ülkemiz üzerindeki oynanan oyuna dur demenin zamanı ve vakti gelmiştir. Ve uyumanın kimseye faydası yoktur. Uyumak kimseye yarar getirmeyecektir. Ülkemiz üzerindeki oynanan oyunları görmemekte ancak bir delalet ve hatta ihanet olacaktır. Yarın çocuklarımıza da bırakacak bir vatan bir yana, bir hangi millete dair olduğuna dair belge dahi bırakılmayacaktır. Bunun için herkes elini taşın altına koymak, herkes düşünerek var gücüyle mücadele etmek zorunda, mecburiyetinde vicdan hesaplaşmasını yapmak zorundadır. Saygılarımla.